Merhaba, ben Nisa Koçak, Gebze Çözüm Koleji altıncı sınıf öğrencisiyim. Bu sene Teknofest yarışmaları İnsanlık Yararına Teknoloji Yarışması Sosyal İnovasyon kategorisinde katılım sağlamaktayız. Bizler değişen dünyamızın içindeki canlıların da değişimi gösterdiğini farkındayız. Örnek e, verecek olursak sokakta kalan hayvanlar.
Merhaba, ben Sevde Eslem Güngör. Gebze Çözüm Koleji'nde altıncı sınıf öğrencisiyim. Biliyoruz ki ülkemizde birçok alanlarda hayvan barınakları var. Ama bunun dışında sokak hayvanlarını göz ardı etmememiz gerekiyor. Bizler de bu hayvanları düşünerekten sokak hayvanları sulama otomatı projesi yapmaya karar verdik.
Merhaba, ben Ecrin Berra Doğan. Gebze Çözüm Koleji altıncı sınıf öğrencisiyim. Ç K YILDIZLAR takımında takım kaptanlığı yapmaktayım. Bizler hayvanlar için yapacağımız sokak hayvanları su otomatı, su otomatı sayesinde artık sokakta yaşayan canlılar, canlıların su problemini çözüme kavuşturacağız.
Arkadaşlar merhaba, ben Muhammed Nuri Konuk. Gebze Çözüm Koleji'nde altıncı sınıf öğrencisiyim. Geliştirdiğimiz sistemde yağmurlu havalarda dolan depomuz alt kısımda bulunan hayvanların su içebileceği bir kaba dolmaktadır. Kabın belirli bir seviyeye, belirli bir noktaya geldiğinde su akışı kesilecek, azaldığında tekrar dolacaktır.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek Alyörük. Gebze Çözüm Koleji'nde altıncı sınıf öğrencisiyim. Ç K YILDIZLAR takımında yazılımcı olarak görev yapmaktayım. Bu yapacağımız sistemde sadece yağmur suyu kullanılmayacaktır. İnsanlar da depoya aldırabileceklerdir. Bu sayede yazın depodaki suyun bitme durumunda ortadan kaldırmış olacağız.